Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda Ramazan-ı Şerif'in birinci gecesinde okunması gereken dualardan bahsedeceğiz. Ve en önemlisi de Fetih Suresi'nden bahsedeceğiz arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Şimdi Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili bir hadisi şerifi var. Nedir o? Fetih Suresi eğer Ramazan-ı Şerif'in birinci gecesinde ard arda 3 defa okunursa bakın neler olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan'ın birinci gecesi Fetih Suresini Allah rızası için okursa Allahü Teala o kimseyi bütün sene himayesine alır ve korur. Kaynak Gunye. Birinci hadis bu. İkincisinde geçen ifade ise şu şekildedir. Ramazan-ı Şerif'in birinci gecesinde kim 3 kez arka arkaya Fetih Suresini okursa Allahü Teala o kimseyi bütün sene korur, rızkını temin eder, kimseye muhtaç etmez ve tüm dileklerini gerçekleştirir. Üçüncü hadis-i şerif ise her kim Ramazan-ı Şerif hilalini gördüğü zaman Fetih Suresini 3 defa okursa Allahü Teala o kulunun rızkını gelecek sene aynı güne kadar bol bol ihsan eder ve geçim sıkıntısı çektirtmez. Evet, hadis-i şerifler gayet net ve açık arkadaşlar. Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri Gunye isimli kitabına almıştır bu hadisi ki böyle kutup, büyük bir zat, büyük bir evliyaullah'tan olan zat sahih olmayan hiçbir hadis-i şerifi kaynak olarak kitabında göstermez. Çok sağlam bir kaynaktır ki Abdülkadir Geylani Hazretleri evliyaların kutubu, kutupların kutubu, çok büyük bir sultandır. Manevi olarak bilmediği, görmediği belki de hiçbir şey yoktur. O kadar büyük bir insandır arkadaşlar. Ve onun bunu kitabına alması, bu hadis-i şerif kitabına alması bizim için sağlamlık olarak başka bir delil aramaya gerek duymayacağımızı göstermektedir. O yüzden çok sağlamdır arkadaşlar. Başka kitaplarda başka rivayetler de var. Mesela hadis-i şerifte şöyle buyurulmuş. Fetih Suresi okuyan kimse Hudeybiye ağacının altında bana biat eden kimse gibi sevap alır.
Hudeybiye ağacı nedir? Umre'ye gidenler bunu çok iyi bilirler. Hudeybiye denilen bir bölge var. Orada Hudeybiye Antlaşması yapılmış ve orada bir ağacın altında Efendimiz'e biat etmiş bütün sahabeler, sahabe-i kiram efendiler. İşte Fetih suresini okuyanlar da Hudeybiye ağacının altında Efendimiz'e biat eden kimseler gibi olur ve aynı o sevaba nail olurlar. Ramazanın birinci gecesi kim namazda Fetih suresini okursa Allahü Teala o kimseyi bütün sene korur. Kim Fetih suresini okursa sanki Mekke'nin fethinde Resulullah ile beraber bulunmuş gibidir. Bu gece bana bir sure indirildi ki o bana dünya ve içindekilerden daha sevimlidir. Bu sure İnna Fetahna'dır, yani Fetih suresidir. İmâm-ı Sa'lebi buyurdu ki, Sure-i Fetih'i okuyanların meleklerin tesbihlerinden ve zikirlerinden nasibi vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur ki, bir kimse Sure-i Fetih'in tamamını Ramazan ayının birinci gecesi baştan sona okursa ve bu okuyuşunu sırf Allah rızası için yaparsa, gelecek yılın aynı gününe kadar bir sene müddetle Cenab-ı Hak o kulunu himayesine alır ve her şeyini üstlenir arkadaşlar. Rızıktan tutun, korunmak, belalardan, afetlerden korunmak, kötü insanların şerrinden, iftiradan korunmak, her şeyden korunmak için Fetih Suresi tam sizi bir sene korur. Velilerden birisi diyor ki, Ramazan ayını ilk defa görür görmez, yani Ramazan ayını görür görmez dediği, Ramazan hilalini ilk defa görür görmez bir kimse hemen gidip Fetih Suresini üst üste 3 defa okursa arkadaşlar, Cenab-ı Allah o kulunun rızkını gelecek sene aynı güne kadar bol bol ihsan eder. Bakın, çok büyük önem arz ediyor arkadaşlar. İnşallah yarın akşam hemen Fetih Suresini okuyun arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesidir Fetih Suresi. Bu gecede Şaban ayının son gecesidir arkadaşlar. Yarın akşam Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi. İnşallah bunu yapalım. Yarın inşallah gündüz sabah saatlerinde Fetih Suresinin seslendirmesi de gelecek arkadaşlar. Okumayı bilmeyenler Fetih Suresini açıp dinlesinler. İsterseniz gün boyu dinleyin, isterseniz akşam başlayın. Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi Fetih Suresi bir kere okumak bile veyahut bir kere dinlemek bile çok ama çok sevap. Bunu unutmayın inşallah arkadaşlar. Okursanız eğer çok daha kıymetli. Ama düzgün okumak önemli tabii ki de. Düzgün okuyamayacaksanız eğer dinleyin arkadaşlar. Yani düzgün okumaktan kastım Kur'an-ı Kerim'in her harfinin hakkını vermek, tecvidin hakkını vermek, Ondan sonra talim üzere okumak, bunların hakkını vere vere okumak önemli olan budur. Aksi takdirde tecvidi yerine getiremiyorsak Kur'an okurken Allah muhafaza okumuş olduğumuz Kur'an tam manasıyla ortaya çıkmamış oluyor ve kelimeler ifade edilmemiş oluyor arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela Türkçe konuşuyoruz diyelim. Karşımıza şeyi böyle yuvarlayan, konuşurken ne dediği anlaşılmayan bir insan gelse ve onu anlamak için böyle güçlük çeksek, hatta bazı kullanmış olduğu kelimelerden dolayı farklı manalar çıksa cümlelerin içinde, ne yaparız? O insanın tam anlayamamış oluruz. Yani konuştuğu kelimeler, cümleler tam manasıyla doğruyu temsil etmediği için bize kendisini ifade edememiş olur. Biz de onu anlayamamış oluruz. Aynı Kur'an-ı Kerim de böyledir. Biz Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyamazsak eğer anlamı tam manasıyla ortaya çıkmaz arkadaşlar. Bu da tabii ki de Kur'an-ı Kerim'i düzgün okumak gibi hiçbir zaman olmaz. Öncelikle bunu söyleyelim. Ama en azından Kur'an-ı Kerim'i açıp okumak, onunla hemhal olmak bile arkadaşlar, yani ona bakmak bile çok sevaptır. Bu ayrı bir konu tabii ki de. O yüzden Kur'an-ı Kerim'le hemhal olmak lazım. Hele hele Ramazan ayı boyunca Kur'an-ı Kerim'le bol bol hemhal olun. Onunla vakit geçirin inşallah arkadaşlar. İnşallah Fetih Suresini okuyalım. Bilgilerini bu şekilde vermiş olduk. Hadis-i şerifleri okumuş olduk. Yarın inşallah sabah saatlerinde Fetih Suresinin güzel bir tilavetini de yapacağım arkadaşlar. Seslendireceğim. Sizler de inşallah dinlersiniz. Rabbim kabul etsin. Ramazan-ı Şerifimiz hepimiz için mübarek olsun. Hepimiz için hayırlar getirsin inşallah. Güzel bir Ramazan geçirmek temennisiyle, duasıyla şöyle inşallah Rabbim dolu dolu Ramazan geçirmeyi hepimize nasip eder. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Daha fazla kardeşimize ulaşsın. Kanalımıza abone değilsek eğer hemen abone olalım arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Bazı kardeşlerimiz hala soruyor. Hocam abone olmak ücretli mi diye. Tabii ki de değil. Abone ol yazısı gördüğünüz yere tıklayın ve orada hemen abone olun arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin inşallah. Rabbim şimdiden bütün Ramazan-ı Şerifimizi dolu dolu geçirmeyi nasip etsin. Günahlarımızı affetsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Videonun yorum kısmına da bir amin yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yaptığımız dualar için Rabbim kabul buyursun diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.